Bismillahirrahmanirrahim. Bir el Fatiha. Müddesir suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 7-7 ayettir. Kur'an'ın ilk suresi olduğu için açış yapan, açan manasına Fatiha denilmiştir. Diğer adları şunlardır. Ana kitap manasına, Ümmül Kitap, dinin asıllarını ihtiva eden manasına, El Esas, ana hatlarıyla İslam'ı anlattığı için elvafiye ve El Seb, Ul Mesani birçok esrarı taşıdığı için elkenz. Peygamberimiz Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz buyurmuştur. Onun için Fatiha namazların her rekatında okunur. Manası itibariyle Fatiha en büyük dua ve münacattır. Kulluğun yalnız Allah'a yapılacağı, desteğin yalnızca Allah'tan geldiği, doğru yola varmanın da doğru yoldan sapmanın da Allah'ın iradesine dayandığı, çünkü hayrı da şerri de yaratanın Allah olduğu hususları bu surede ifadesini bulmuştur. Kur'an, insanlığa doğru yolu göstermek için indirilmiştir. Kur'an'ın ihtiva ettiği esaslar ana hakları ile Fatiha'da vardır. Zira Fatiha'da ve yalnız senden medet umarız. 6. Bize doğru yolu göster. 7. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.